Kirpik ameliyatı.
Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. <laughs>
Günaydın efendim. Bugün Nişantaşı'na gidiyoruz.
Nişo turu.
Öyle kafamıza göre takılacağız.
Bugün Nişantaşı'na gideceğiz. Bana takı bakacağız önce. Sonra da bir yerde oturacağız. Şu an asansör binmemiz lazım. O yüzden Onur gerildi. <laughs> Şöyle bir küpe aldım. Charm almak için girmiştim ama alamadım işte. Senin yüzünden. <laughs> Git buradan.
Ya ben ne yaptım ya?
Yoktu işte. İstediğim hiçbir şey yoktu. Sen niye bu kadar mutlusun bu durumda?
Nişo benim yerim. Ben Nişo'ya gelince mutlu olurum.
Neyse ama bu güzel bence. Değil mi?
Sneak Sabah'a gidelim mi?
Girelim de ben ağlayacağım şimdi.
Jordan çek yapalım.
Of ya, benim mağaza. Miniso'ya benzer bir dükkan buldum. Çok güzel. Onur'un yemeği geldi, yine benimki gelmedi. Kendimi çekebiliyor muyum? Ben aç kaldım.
Kıyamış, kıyamış. Peki hamburgerin tadına baktınız. Ne düşünüyorsunuz sizce?
Güzeldi. Zaten ben yani ama hani böyle eşi benzeri yok diyemem. Var.
Diyorsunuz. Var.
Bunun eşi benzeri var.
Nerede var mesela?
Var. Aşkım bir tane doyuyorsan yediğim bir yerden yemiştim.
Hı hı.
Mesela oradaki çıtır tavuklu böyleydi. Hatta sen benimkini beğenmişsin, kendinkini beğenmemiştin.
Peki şu ana kadar yediğiniz en iyi hamburger neredeydi?
Tahmin et.
Kapit.
Evet.
<laughs> Onun yeri ayrı, onun yeri ayrı.
Nereden bildin? Evet, cidden Kapit'te yemiştim en iyisini. Kapit'i bilmiyorsunuz tabii ki siz. O da kapandı çünkü. Bir tek biz gidiyorduk. <laughs>
Evet. O yüzden kapanmış da olabilir.
O yüzden kapanmış olabilir. Çok güzel. Ben bir de hamburger çok seviyorum zaten de bol söyledim. Ama daha gelmedi. Merak etme anneciğim, işimde ve aa. Şimdi 80'den bizi çekiyordu.
Bizi çekiyor.
Sesimizi algılıyor mu acaba?
Bilmiyorum.
Yemeğimizi yedik.
Ses kontrol. Zaza. Zaza.
Yani yemeğe puanım çok da wow olmadı. Ve hani iyi bir yerde yememize rağmen yani.
Ama menüdeki fiyat olsaydı
Menüdeki fiyat olsaydı da wow. Ya olmaz ama şey olurdu hani, aa uygunmuş olurdu. Ama iyi bir yerde 100 liraydı harbiden.
bir menüden bir 100 lira yüksek.
Menüden bir 100 lira fazlaydı yani.
Bu alemde
Ama bunlara güven olmaz ya. Bu alemde
yediğin yemeğin hesabını yapmayacaksın. Aç olur, aç kalırsın sonra.
Bye. Arkadaşlar Recep İvedik tanıma sevgililer Recep İvedik replikleri falan filan yapıyordu. Şu sıralar yeni bir şey gelmiş, yenileme gelmiş. Sürekli şunu yapıp duruyor. Bekle. Bunu nerede yapıyordu?
Buyurun Hakan Bey. <laughs> Şirket tanıtımında.
<laughs> Yani neden her şeye...
Çek buraya, çek buraya, çek.
Ana bayağı güzelmiş. Bu şeydekinden de güzel. Hilltown'dakinden.
Buyurun Hakan.
<laughs> Ya böyle sürekli böyle yapıp yapıp duruyor. Ay köpeğin asilliği peki. Aa.
Dükkan çok iyi. Hall.
Ne halt yedin acaba da bu hale geldin? <laughs> Güldün. <laughs>
Birinci sınıftan daha uzun yaşamışım gibi geliyor aşk. Ama hazırlığı yarım dönem okudum. Bunu bir yıl okudum. Ama hazırlık çok uzun bir süreymiş gibi geliyor bana.
Birazcık sohbet edelim. Hava çok güzel.
Hava inanılmaz.
Beşiktaş'a bir şeyler içmeye gideceğiz.
Yani otobüse bindirmiyor öyle baba yani.
Aynen otobüse gidecektik normalde ama 15 dakika 20 dakika falan. Ay ne oldu? <laughs> Ya korktum. Kamu Teknik İşletme Fakültesi diyor.
Evet. Ama bu yıl böyle çok kısaymış da geçen yıl çok uzunmuş gibi geliyor bana.
Burası kötü.
Niye? Bunu açıkla.
Çünkü bu sene daha çok zorlanıyorsun. Zor olan şeyler daha uzunmuş gibi geliyor.
Hayır, bu yıl daha kısa geldi bana.
Ha daha mı kısa geldi?
Hazırlık daha uzun. Evet, hazırlığı böyle çok okumuşum da birinci sınıf direkt bitirmişim gibi yani.
O zaman çok boş geçirdin hazırlığı. <laughs> Olabilir işte, bilmiyorum.
Boş mu geçirdim? Şöyle, evet olabilir. Çünkü hiçbir şey <laughs> yapmadım. Hiç ders çalışmadım.
Abi şey burada galiba. Ronaldinho. <laughs>
<laughs> Oo, araca bak sabah sabah.
Galiba ünlüyüz.
Tantuni ver.
İşte benim şeyler. Şimdi
Evet, şu an ama başaramadım gerçekten. Şu anda hakaretlerdeyiz.
acaba nereye çekiyorsun?
Nereye çektim seni şu anda kadar?
Ne münasebe o?
Şu anda kamerayı öyle bir tutuyorum ki taş gibi.
<laughs> Çok kötü tutuyor.
Begüm
Dondurmayı da 3 yaşında çocuk gibi tutuyorsun.
kaybettiği dondurmalarımızı bize aldı. Şimdi
Hayır, onlar bilmiyor ki iddiaya girdik.
iddiaya girdik. Kaybetti. Ben de kaybettim.
Hayır, sen de kaybettin.
Ya karşılıklı kaybetmeler oldu. Ben yemek ısmarladım. O da dondurma.
Dondurma. Gereken yapıldı abi.
Gerekeni yaptı. Birazcık maddi yük oldu. Kesesine bereket. Neyse. Kaybetmesi öyle. Şimdi hakaretler de öyle dolanıyoruz, muhabbet ediyoruz. Hava inanılmaz güzel. Öyle.
Bye.
Nasıl kapanıyor ya?
Her yere bassan kapanır. İkinci günden merhaba arkadaşlar.
İlk gün ne yaptık ya?
Aa, bir şeye bastım yanlışlıkla. Ha, kapanmamış.
It's recording.
İlk gün ne yaptık? Takı falan aldık. Sonra biz bir yere işte bir şeyler içmeye oturduğumuz için orası çok sesliydi ve çekemedik.
Maalesef.
Bugün de Onur'un arkadaşıyla ve sevgilisiyle buluşmaya gidiyoruz. 101 oynamayı planlıyoruz. Hava
Sıkıntılı. Siz de anlamışsınızdır şu an üstümüzden başımızdan.
düne göre bir tık daha soğuk.
Maalesef.
Öyle şimdi M2'ye bineceğiz. Hacı Osman'da ineceğiz. Onlar bizi alacak. Sonra öyle bir şeyler falan yapacağız.
Allah büyük. Allah büyük.
Aynen. Öpüyoruz.
Öpüyoruz gel.
Videodayız. Ne yaptığımızı anlat. Ne yaptığımızı anlat.
Yapmıyorum. 101 hafta eve geçiş.
Bugün ne yaptığımızı anlat.
Evde. Bugün çok güzeldi. Hayat çok güzel.
Belki atardık.
Yok ya.
Bir gün olmasın ki biz M2'de olmayalım. Gerçekten.
Olmaz. Olmaz.
Olmaz yani M2, M2, M2 görmekten artık kusacağım zaten. <laughs>
Sanırsın yıllardır burada yaşıyor.
Ama her gün aynı, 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 aynı şeyler. Neyse, nereye gittiğimizi söyle.
Turist olarak ben bir Ayasofya civarı, bir Sarnıç, Marnıç.
Ay, burama getirdim kamerayı.
Karışık bir oralar.
Yani bu birkaç neredeyiz?
Vallahi anlamadım. Fatih taraflarında bir yerdeyiz de yani anormal bir yer. Anormal bir yer.
Yer olarak güzel ama insanları full yabancı. Yani İstanbul Üniversitesi burada olduğu için olabilir.
Çakma çakma Taksim falan yani.
Çakma, çakma taksi. Öyle turist Ömer gibi dolaşıyoruz ortalıkta. Oha.
Sene geç değil oğlum, bu sene başladı.
Yani onlar ne kadara gidiyor, biz ne kadara?
500 lira onlar. Biz birazcık ucuz.
Seneye devam edecek mi?
30 lira.
30 liraya gireceğiz.
Hiç şey yapma.
Nereye geldik?
Hiç konuşma, konuşma.
Ben konuşmadım ama kendisi ne dedi ben sana söyleyeyim mi? Seneye de size destek olmaya çalışacağız.
Buraya geldik de nereden gidiliyor ya?
Buyurun Erkan Bey. Erkan Bey buyurun.
Ne yapıyor ya?